Merhaba arkadaşlar, bugün Pocket kameraların güç üniteleri hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Pocket dört K'da altı K'da aynı pil yuvasını kullanıyor çünkü ikisi de aynı gövdeye sahip. L P altı pilini kullanıyorlar ve Canon kullanıcıları bu pillere çok aşina çünkü Canon e, fotoğraf makinelerinde de bu pil kullanılıyor. Fakat daha uzun süre çekim yapmak istediğiniz zaman aslında sunabileceğimiz birkaç tane güç çözümü var diyebiliriz. Öncelikle e, yakın zamanda duyurulan Pocket Battery Grip'ten bahsedeceğim. Battery Grip kameranın altına yerleştirilen bir sistem. Kullandığı pil şeması biraz daha farklı. N P L serisindeki pilleri kullanıyor. Bu pillere kolayca ulaşabilirsiniz. İki tane taktığınız zaman Pocket'ın L P altı piliyle kırk beş dakikalık çekim süresine sahipken bununla yaklaşık iki buçuk üç hatta dört saate kadar kullanım ömrünü uzatabilirsiniz. Ve kullandığınız aksesuarlarla da uyumlu olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Şimdi battery Grip'i kameraya bağlayacağız ve bunu yapmak için öncelikle kameranın altındaki kapakçığı sökmem gerekiyor. Bu kapakçık kendi üzerinde bir dili var. Bunu çektiğiniz zaman, e, kapak kendini dışarıya doğru bırakacak ve onu kaybetmemek için tabii başka bir şey yapacağız. Şimdi battery Grip'e kameraya oturttuktan sonra tabii pili çıkarttığınızdan emin olun. E, öndeki çarkı sıkacağım ve kameranın, kameranın gövdesini aslında büyütmüş olacağım ve şöyle bir gövde yapısına gelmiş olacak. Tabii e, case'lerde anlattığımız gibi kameranın gövdesini ağırlaştırmak aslında güzel bir şey. Şahsen ben kullanırken e, tercih ediyorum çünkü kameranın titremesini engelliyor. Dolaylı olarak bunun içindeki pil ve gövde yapısı sayesinde e, kamera biraz daha ağırlaşıyor ve daha az titreyen, daha sabit bir kamera e, olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi kapakçığı, e, pil yuvasını, pil haznesini söktüğünüz zaman altta kapakçığı sabitleyebileceğimiz bir alan olduğunu görebilirsiniz. Ve bunu taktıktan sonra pil yuvasını içeri oturtuyorum ve bu sayede aslında kapağın da kaybolmasından kurtulmuş olurum. En azından nerede olduğunu e, bilirsiniz diyebiliriz ve bu sayede battery Grip ile beraber kamera gövdem biraz daha büyümüş oldu e, ve çok daha uzun bir pil ömrüne sahip olduk. Tabi bu çözümlerimizden bir tanesi. Şimdi normalde eğer bir güç ünitesi yakınlarındaysanız pille besleme yapmanıza gerek yok. Direkt olarak şebeke hattından çekebilirsiniz. Pocket kameraların her birinin içinde birer tane güç adaptörü var. altı K içinde, dört K içinde aynı güç adaptörünü kullandığını söyleyebiliriz. Ee, ve bu güç adaptörünü kameranın sol kısmındaki on iki voltluk D C girişinden bağlayabiliyoruz. Şimdi on iki voltluk D C girişi aynı zamanda kameranın içinde bulunan pilleri şarj ediyor.
Ve kameraya güç verebiliyor. Yani siz herhangi bir çekim yaptığınızda çakılı bir ortamda çekim yaparsanız ya da gimbal, steadicam gibi cihazların üzerinden kamerayı sürekli elektrikle beslemeniz gerekirse e, D C çıkışını şebeke hattına bağlayarak kamerayı kullanabilirsiniz ve aynı zamanda kameranın içindeki bataryayı da şarj etmiş olursunuz. Kamera ısınma problemi yaşamadığı için açık bir şekilde elektrik kaynağına bağlı olarak kullanabilirsiniz. Tabi bu süreyi sizin belirlemeniz daha doğru olur. Ortam şartlarına göre değişkenliği olan bir şey bu. Her zaman elektrik şebekesi olmayabilir. Dış koşullarda çekim yapabilirsiniz. Battery grip'iniz olmayabilir ya da battery grip yerine farklı bir sistem çözüm arıyor olabilirsiniz. Mesela bizim Ursa Mini Pro'larda kullandığımız V-mount ya da Gold Mount akülerle de aynı besleme işlemlerini yapabiliyoruz. Tek gereken şey üzerindeki D tap çıkışına Blackmagic'in kendi ürettiği D tap to Pocket Adapter kablosu sayesinde direkt olarak güç verebiliyorsunuz ve kameranın üzerindeki D C girişiyle aynı e, yuvaya sahip ve bu sayede sekiz binlik, on binlik, on iki binlik akülerle kamerayı yaklaşık olarak on saat aralıksız kullanabilirsiniz. Çünkü bu piller yani yoğun çalışma koşulları için üretilmiş piller, piyasada çok fazla var. Profesyonel sinema kameraları da bu e, aküleri kullanıyor. Tabii bunu kullanırken cage'iniz için özel e, tutucuları almanız ya da tripodunuza bağlayabileceğiniz bir velcro ya da bir bantlama sistemi olursa e, kameranın gövde boyutunu büyütmemiş olursunuz ve bu şekilde kullanabilirsiniz diyebiliriz.